Herkese merhaba bakın. Bugün yanımda Necati var. Aslında tam yanımda değil fiziki olarak ama manevi olarak yanımda. Necati ile birlikte Rocket League oynayacağız.
İlerleyen zamanlarda o da olacak, merak etme ya.
Evet, evet. <laughs>
Sıra bendeyse ben yapıyorum.
Evet, şimdi sıra <laughs> sende.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda <chuckles> Orkun var. Rocket League oynuyoruz beraber.
<laughs>
Umarım böyle ilerleyen zamanlarda güzel planlarımız var. Çok daha komik, eğlenceli şeyler olacak yani, haberiniz olsun.
Evet. Evet. Çok daha komik diyor. Şimdiki video komik olmayacak demek istiyor yani.
<chuckles> Ama bak özellikle diyorum, şimdi de baştan da söyleyelim bunu.
<laughs>
Bizim beraber yapabileceğimiz oyun, video veya fikir, onu direkt yoruma yapıştırın ki ilerleyen zamanlarda güzel olsun yani.
Heh, evet. Evet. Ne oynayabiliriz? Aynen öyle abi. Şimdi ben Rocket League'de kıtım. Sen iyi oynuyormuşsun.
Ben iyi oynuyorum abi. Derim yani.
Evet abi, o yüzden böyle anlata anlata şey yaparsan, dur invite attın hemen.
Gel abi, invite attım.
Hemen abi kabul ediyorum.
Şimdi kafamda şey var. İlk böyle bir karşımıza iki kişi alalım.
Olur, 2'ye 2 yapalım yani.
Aynen. Ondan sonra 1v1 yaparız.
Okey. Tamam. 1v1 bayağı eğlenceli olur eminim.
<chuckles>
Mutlu olacak mısın beni yendiğin zaman Necati?
Hem de nasıl?
<laughs> Süpermiş ya.
Dur.
Hayatımda ikinci kez oynuyorum muhtemelen oyunu.
Girdim şu anda.
Sen arabada şekil çetrefilli bayağı.
Oo, ateş ediyorum ben ya. Ben 22 level'ım valla.
Ambulans mısın sen? Ha, level var bir de. Ben kaç level'ım?
Kanka ambulans polis olmasın?
Ha, 1.
Yok artık yani.
Bence ambulanssın sen ya. Hani ne fark eder şimdi, beni mi kıracaksın?
Bir an kendimi itfaiye hissettim yani.
<laughs> Aynı itfaiye daha çok benziyorsun kırmızı olmanla beraber. Şimdi 2'ye 2 mi yapıyoruz Neco?
Evet.
Tamam. Şimdi dur, neyle ne yaptığımıza çok vakıf değilim ben. <laughs> Dur.
Oo kanka bir nitro bassaydın keşke. Neyse o da güzel.
Ha, nitro yuvarlaktı değil mi?
Aynen. Ya yuvarlak mı bilmiyorum. Ben şeyle oynuyorum açıkçası.
Ha, doğru okey.
Baba easy. Bu kadar.
Necati sen Peki bir dakika abi.
<chuckles> Heh.
Zıplayıp dönüp vurunca ne oluyor?
Nasıl zıplayıp dönüp ne vurucu ne oluyor?
Zıplayıp bak, zıplayıp sağa dönerek vurdun ya sen. Ne fark ediyor?
Topu sağa doğru attım abi.
Ha, öyle dönünce oraya doğru gidiyor top.
Yani.
Ha. Ha. Peki buna pas falan verebiliyor musun?
Abi topu sürmek çok zor yani. Orta falan açıyorsun duvardan anca.
Oğlum top yavaşlayınca Allah'ım çok beceriksizim. Fren ne bunda?
Oo.
Heh. Ben topu göremiyorum abi. Aha aha. Yardır yardır yardır. Allah. Necat sen <laughs> 1 vs 2 oynuyorsun ya.
Oley. <chuckles> Ya şimdi aralarında bunlar anlaşamayınca çok rahat pozisyon çıkıyor yani.
<laughs> Ay.
Bir koyuyorum gidiyor.
Abi. Abi. <laughs> Peki neden şimdi vururken ileriye takla attın? Hayır, cidden öğrenmek istediğim için soruyorum abi.
Daha hızlı gitmesi için.
Yani ileriye, peki geriye takla atmak, ileriye takla atmak bir şey fark ediyor mu?
Abi topu şut çekiyorum yani bir yandan. Genellikle hava toplarında falan daha mantıklı oluyor geriye takla atmak. İşte bisiklet vuruşu falan diyor böyle.
Yani mesela şu an geri mi atacağım? Ha, bayağı her yer takla oldu. Necati benim videomu izlediğin zaman sonra çok güleceksin. Şu an tam göremiyorsun muhtemelen yaptığım hareketleri ama görünce bayağı güleceksin yani.
<chuckles>
Aa, double jump varmış.
Abi dokunabilsem topa içim bir şey yapmayacak.
<laughs>
Neyse ben adamları vurayım Necati, sen gol at.
Çıkar abi çıkar. Bu arada nitroyla adamlara vurursan nitroyu basarak patlatabiliyorsun.
Adam patlıyor.
Aynen.
Aynen biliyorum. Pas ver abi. Aman içeriği gör. Vurdum Necati.
Abi o taraf bizim taraf.
Allah yanlış yere vurdum Necati.
<laughs>
<laughs> Dur.
Ah.
Aa! Aha vurdum.
Çok güzel.
Pardon. Oha patladım. Patladım evet. Patladım. Geliyorum. Aç ortayı Necati. Allah. Çok çok yanlış oldu.
Sanırım gol yedik Orkun.
<laughs> Top.
Aa. Dur dur.
Allah. Ha, adamlar da salak.
<laughs>
Adamlar tam benim gibi abi.
Abi kendine salak deme, ayıp. Hiç gerek yok öyle şeylere.
Abi çok, çok, çok kötü oynuyorum abi ya. Üçgene basıyor musun sen böyle kamera topunu?
Abi klavyeyle oynuyorum ben.
Tamam.
<laughs>
Kamera topunu aktif ediyor musun?
Evet o aktif.
Ha tamam. Dur ben de aktif edeyim onu. Abi. Ya ben adamları vurayım mı Necati? Ben daha yararlı hissederim öyle kendimi.
Nitro ile adamları patlatırsan her türlü.
Aynen dur onu yapayım ben. <laughs> Sen takıl abi, ben kenardan nitro falan Hayır. Heh. Abi, oha abi nasıl yapıyorsun abi onu ya? Dönüp vurmalar falan.
Abi Rocket League bizden sorulur.
Nece bayağı oynadın abi sen herhalde.
Bayağı ya.
Hop bir dakika. Heh. Gelin hacım. Allah. İşte oradaki falsoyu vermeyi bilsem her şey çok güzel olacak.
Aa vuramadım. Abi nitro mu bozuldu?
Vurdum. Hadi Necati.
Abi nitro basmıyor.
Vur Necati.
Aa.
Ayda. Varda mı basmıyor yok mu yoksa?
Ya var basmıyor, şimdi düzeldi.
Ayda. Hayır. Abi şey nasıl yapıyorum?
Abi mouse'um mu bozuldu?
Kendi eksenim etrafını.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
<laughs> Bilmiyorum.
Abi sana şey yapıyorlar. DDoS atmışlar sana videoda. Hadi.
Vur Orkun. Vur oğlum.
Hadi no, nitrom bile yok.
Ah be.
Nitrom yoktu ya. Tüh. Şey nasıl yapıyoruz Necati? Hani havadayken kendi eksenim etrafına nasıl döneceğim? Hani böyle yana doğru dönüyorum da böyle hani sivri bir şekilde nasıl döneceğim havadayken?
Abi nasıl diyeyim sana? Bir dakika. Yedik mi? Yok.
Yok yok. Sıkıntı yok.
Ah!
Ben attım galiba.
Orkun.
<laughs> Bunlar hep planlı şeyler Necati.
<laughs> Abi.
Necati.
Dur şu topu çıkartalım.
<laughs> Necati. Dur. Dünyanın en kötü kalecisiyim ha.
Heh.
Dur havadayken
Abi şöyle diyeyim, zıpladıktan sonra yani bende klavye de var tabii. Klavyeden oynadığım için söylüyorum.
ne tuşuna basıyorsun?
Hani WASD ile oynuyorum. Onlarla yön vermen gerekiyor.
Evet. Hayır tamam biliyorum da hani şey yapıyorum şimdi.
Oo!
Hadi. Ayda.
Abi öf.
Aa, sen attın zaten. Ben havada boşuna takla attım ya.
Ne koydum be.
Havada ben boşuna.
Şöyle bir şut mu düşünüyordun?
Evet. Aynen öyle. Heh, oha. Abi rövaşata atmışsın bildiğimiz yani.
<laughs>
Nasıl yaptın onu?
Abi zıpladıktan sonra direkt sen de artık şeyle oynuyorsun ya, gamepad'le.
Hı.
Hani yöne doğru, ne tarafa atlamasını istediğine doğru direkt tıklaman lazım.
Hayır, ben şeyi anlatmaya çalışıyorum. Şimdi mesela zıplayıp sağa çevirdiğim zaman abi hani tek bir eksende dönüyor.
Evet.
Hani böyle sivri şekilde dönmüyor. Hani ileriye balıklama atlarmışçasına dönmüyor.
Abi o hızından kaynaklı sanırım ya. Bir tam dediğini de anlamadım ki.
Ha öyle mi?
O da var.
<laughs>
Yani
Ya bak şey düşün, hani o olduğum yerde şöyle dönüyormuşum. Beni görüyor musun şu an? Böyle dönüyorum. Zıplayıp sağa sola çevirince. Hani böyle sivri bir şekilde hani dash atarmış gibi dönmüyorum.
evet. O hızdan kaynaklı abi.
Ha tamam abi, anlaştık.
O hızdan kaynaklı.
Tamam. Adamların biri AFK miydi, bana mı öyle geliyor?
Yo, buradalar şu an.
Abi dur şimdi ilk oyunum olduğu için bu çok şey değilim. Aktif değilim. Sonraki oyunlarda daha başarılı olacağım inşallah. Hadi Necati.
Yetişemem ki. Abi yok artık ya.
Oo! Hadi be, giriyordu abi, sıfırdan atıyordun var ya. Sana vurdum. Hepsi planlıydı bunların. 9 8 Allah. Top nerede? Top nerede? Top nerede?
Ah kaçırdım.
Olmadı abi.
Düşürmeyin çocuklar. Neyse easy.
Olsun, olsun. Necati kazandı. Necati'yi alkışlıyorum şu anda.
<laughs>
<laughs> Bravo Necati.
Abi direkt soldan ready.
O da gol olursa artık. Aha vallahi gol oldu. Vay be. Vay be Necati.
Gol. Gol.
Oğlum sen 1v2 oynanıyorsa öyle denesene, ben şey yapayım. Ben izleyeyim. <laughs> Hakem olayım ben.
<laughs> Bak şey diyeyim.
Fındık fındık fıstığım ya tam.
Kaleye top geldiği zaman hani adam böyle yukarıya tam bir köşeye atmadığı sürece topun üstüne gidiyorsun zaten veya zıplıyorsun. Hani tutman kolay oluyor.
Tamam abi, ben kaledeyim. Ben kaledeyim. Köşeye möşeye nasıl atlayacağım? Aa, atlayamıyorum tabii köşeye. Olduğum yerde zıplayacağım iki kere.
Aynen abi.
Oo Necati yine gol attın. <laughs> Necati op.
Abi first falan çıkmadılar bilmiyorum.
Necati op bayağı şu an.
Güm. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim.
Her vurduğu gol oluyor.
Benim kullandığım araç kısa süre içinde DLC olarak eklendi Rocket League'e. İlla ki soranlarınız falan olur. Haberiniz olsun yani.
Ama şey yok değil mi? Herhangi bir özelliği. Gol attım! Gol attım! Ay ben attım sandım ya.
<laughs>
Ben attım sandım. Bak bir izleyelim. Bir dakika bak şimdi çıktık. Ama en son bana değmiş. Sana mı değmiş en son?
Bu tamamen şans abi zaten.
Ay bu bayağı şans ya. Böyle bir gol yok yani normalde.
Olsun, asist olmuş bak ama. Bakalım.
Aynen güzel oldu olsun. Nice. İlk defa bir işe yaradım. Şey bu arabaların şekillerinin falan hiçbir özelliği yok ama değil mi Necati, onu soruyorum.
Ya bak ben şöyle düşünüyorum abi. Mesela kamyonlar falan var böyle. Biz onu dondurmacı arabası falan diyorum ben.
Hı.
Onların hani boyu falan yüksek oluyor böyle. Daha bir toparlak olduğu için topa sağlam vuruyorlar. Uzun araçlar var, topu falan kaçırmıyorlar.
Öyle mi?
Yani öyle birazcık oluyor tabii ki.
Ha, oluyor yani, öyle farkları var. Ha, ben öyle düşünmemiştim. Hepsi aynıdır falan diye düşünmüştüm. Abi bunlar çok fındık fıstık. Necati böyle zorluk seviyesi falan var mı?
Abi ben de bilmiyorum ki ya. Renk girmiyorum bilerek. Belki de şey yaparlar.
Ha, renk girebiliyoruz yani.
Zorlarlar ya.
Ha.
Çünkü seviyeye göre falan veriyorlar.
Anladım, okey. Ben fındık fıstık olduğum için zaten girmeyelim ilk başlarda.
<chuckles>
Allah. Fazla hızlı çıktı. Neyse. Geliyorum.
Aa, vuramadım.
Aa!
Çok güzel.
Abi bu ne ya? Çok fındık fıstık. Bu ne abi?
GG.
<laughs> Abi 5-0 ne ya?
Aa, oyundan çıktılar abi.
Abi çok normal çıkmaları tek başına çünkü bayağı şey keriliyorsun yani.
<chuckles> GG.
Abi ne yapalım? Bir el daha atalım mı?
Atalım bir, ondan sonra 1v1 yapalım.
Hadi atalım.
İster misin?
Tamam. Ne yapalım? 1v1 mi? Yok.
Videonun sonu. <chuckles> Facia.
Yok ya, teşekkür ederim hani.
Aa, ha, şu an oyuncu bekliyoruz.
Çok düşüncelisin Necati. Sağ ol yani.
Beyaz oyuncular. Ah, bu.
Ha geldi. Doktor Disconnect'le Ez.
Yağmur yağıyor.
Hani yağmur şeyleri fark etmiyor ama değil mi hiç?
Valla anten de kafamdaki o şapkada parlayanları bilerek aldım.
Kayıyor muyuz?
Bir bunlar böyle yanıp sönüyor efekti var. <chuckles>
<laughs> Topu göremiyorum abi şu an. Hiç istediğim gibi yapamıyorum var ya.
Anladım hocam. Oo.
Abi oynayamıyorsam defans olmam lazım yani.
<gasps>
Abi. Hayır. Kale. Çıkardım.
Çok güzel orada.
Çıkardım. Oley. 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 Rocket League. Tezahürat yapıyorlar. Çok ilginç geldi o.
Çok güzel ya o. Aa.
Vurdum da gol olmadı. Vurdu, gol olmadı. Necati bana vuruyorsun.
Hayır, adam bana koydu, ben sana vurdum.
<laughs> Dur, yanlış yerlere gittim. Fuck me. Durun. Oğlum. Tam ameleyim ya. Abi top havada da hava topu oynuyoruz. Mahalle şeyine döndü.
Bayağı.
Mahalle maçına döndü. Petişeden kale yaptık sanki. Bu ne? <laughs> Abi.
Ah.
Niye top yere inmiyor? Orta kafa gol mü oynuyoruz?
Ah, topun üstüne çıktım lan.
<laughs> Abi.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Abi.
Abi çok kötü pozisyon.
Böyle oluyor mu? Normalde.
Ah!
Ayda gol yedik.
Kurtarmıştım ya.
Necati oyunun başından beri ilk defa gol yedik galiba.
<chuckles> Bak kurtardım da çok saçma sekti.
Videoya başladığımızdan beri ilk yediğimiz gol sanırım.
İyi bak. Bir daha sekti aradan.
Aynen aynen. Gördüm. Gidip gelmiş.
Dur ya, kazanalım şu maçı.
Sakin ol yani, ben varken rahat ol yani sen.
Necati neredesin? Heh.
Aa! <laughs> Hayır.
Abi. Abi. Abi.
Abi çabuk geçelim.
Ben attım golde galiba.
Çabuk geçelim burayı.
Abi.
Aa! <laughs>
<laughs> Dat ya çok iyi. Bir de ben vuruyorum galiba son şeyi.
Bilmiyorum ki. Abi kalede dur tamam mı? Ben bir şeyler yapmaya çalışacağım. Daha 3 dakikamız var.
Tamam. Tamam abi.
Her türlü yani.
Tamam. Kaleye geçiyorum. Kaleye geçiyorum. Kaleye geçiyorum. Kaleye geçmeye çalışıyorum. Gol yemeyelim. Dur kaledeyim abi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok Necati. Ben kaledeyim. Abi halı saha mı burası? Çim saha mı?
Hı hı.
Aha geliyor. Ho! Oh yes be.
Çok güzel. Vur Orkun'u. Çok güzel.
Aa! Niye tutmadım?
Yok yok.
Beynim yandı, tutamadım. Zıpladım abi olduğum yerde, yanlış şey yaptım. Necati yeniliyoruz yalnız.
Yenildik ya. <laughs> Yok yani daha var da.
Bitti mi? Sakin ol, sakin ol.
Sıkıntı.
Ben varım. Ben varım, unutma. Unutma. Bak bu golü bende bu gol.
<laughs>
Gülme. Tam istediğim hareketleri yapamasam da olsun, olsun. Hadi Necati, takım oyunu yapıyoruz. Ben kalede değilim artık. Birlikteyiz. Hadi. Seken toplara vuruyorum.
Vur o zaman ona. Vur o zaman ona.
Ama yönünü nasıl vereceğim?
<laughs> Hayır.
Abi. Abi çok abuk subuk şeyler yapıyorum. Aha vurdum. Hadi Necati.
Ya bana vurdu ya.
Hadi.
Vur. Vay be. <laughs> Abi senin şey çıkmıyor yalnız ya.
Gol!
Orkun Işıldak şeysi yok.
Abi. Aynen Iğıldak. Orkun Işıtmak. İstese atamaz. Dönen topa vurdu.
Dur bakalım ya.
Hadi abi. Hadi başarabiliriz Necati. Güveniyorum bize.
Ah.
Olduğum yerde takla atıyorum ama çaktırma.
Abi o nasıl bir pozisyon ya?
Abi! Abi tutun! Aa! Heyecanlandım.
Çok güzel Orkun.
Patladım lan.
Geliyorum Necati. Arkalardayım. Heh. Ay daha olmadı.
Ah!
Olmadı istedim.
O çok güzel. Tamam. Tamam tamam.
Necati!
Orkun, Orkun ne yaptın?
Aa!
Ne yaptın Orkun?
Ben mi attım? Sen sağa attın, ben sola attım değil mi?
Hayır abi, gayet kendi <laughs> bana çalım attın yani. Bak.
Abi.
<laughs>
Abi. Abi orada nasıl yön verecektim ama?
Abi orada hiçbir şey yapmana gerek yoktu. Dokunmayacaktın.
Abi ben ne bileyim içine giriyor sandım ya. Normal futbolda da kıtım zaten. Burada da aynı şeyi yaşıyorum. Abi ya.
Ay.
Neyse dur ben telafi ederim, sen merak etme şimdi. Epik gollerimle. Abi sağa sola nasıl topu vuracağım onu çözemedim ben. Hadi. Hadi Necati.
Aa!
Abi çok iyi çıkardı herif. Herif çok iyi çıkardı abi. Gidiyorum. Necati kendi kalemize mi atıyoruz biz, heyecanlandık.
Hayır hayır, girmez öyle.
Sorry. Sorry sana vurdum. Hadi Necati.
Abi yok artık ya.
Hadi be. Abi efsane gol olurdu var ya. Neyse ya. Sağlık olsun Necati, öyle diyelim.
Abi kimse vuramıyor.
Abi kaleyi şey yapabilsem. Gol mü attım?
Orkun hayır.
Hayır, nasıl çıktı?
<laughs>
Nasıl çıktı o? Nasıl çıktı o?
Dur dur dur.
Hadi Necati.
Vur onu. Ah!
Necati. Ay havadaydım. Havadaydım. Havadaydım abi.
Abi tam ucu ucuna ya.
Abi havadaydım ya.
Ya biz öyle bir heyecanlanıyoruz ki sanarsın vursak şey olacak. 4-4 olacak.
Aa, aynen. Doğrusu aynen. Niye biz şey yaptık, kastık ki? Ben de UFO açıldı. UFO mu olabiliyorum?
UFO.
UFO olamıyorum herhalde. UFO diye bir şey açıldı.
Şey ya, antendir o.
Ha olabilir. Çıktım abi ben ana menüye.
Şimdi ne yapalım?
Bitirelim bence şimdi bu videoluk.
Tamam.
Aa, çok çok güzel, çok eğlendik.
<chuckles>
Güzel bir oyunmuş, eğlenceliymiş gerçekten. Hani bu bağımlılık yapma olayı iyiymiş yani.
Bayağı
Biz sonra bunu birlikte oynarız.
Tamam. O zaman sen ilk yap yine. <chuckles>
Tamam, yine çıkışı ben yapıyorum. Tamam o zaman Necati'nin kanalını bilmiyorsanız ya açıklama kısmındaki linkten ya da şuraya tıklayarak Necati'nin kanalına ulaşabilirsiniz. Başka hangi oyunu oynamamızı istiyorsanız da onu da yorum olarak yazın mutlaka. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bir konuklu da bayağı eğlenceli oldu açıkçası benim gözümden.
<laughs>
Rocket League videosunun sonuna geldik. Orkun'un kanalına illaki açıklama kısmından. Buraları geçiyorum. O yorumları veyahut da arkadaş kanalı vesaire. Zaten onu Orkun açıkladı. Aynı şekilde bende de olacak.
Evet. Evet.
Beğenip yorum yapıp paylaşırsanız destek olursunuz. Özellikle farklı oyun önerilerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer bir videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.